Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte HELLCASE'deyiz. Gördüğünüz gibi 605 dolar gibi bir bakiyemiz var ve bugün bunu katlamak ve biraz arttırmak istiyoruz. Öncelikle eğer siz de 70 cent bir bakiye bonusu kazanmak istiyorsanız yorumlara ve açıklamaları sabitlinkten giriş yapınız. Ondan sonra dixxy10 kodunu yazarak %10 bir bakiye bonusu daha için aktif etmeniz gerekiyor ve başarılı gördüğünüz gibi. Sonra kredi kartınız, başka bir kartınız, banka kartınız, Apple Pay'iniz, Google Pay'iniz, kripto hesabınız ve CS skinlerinize yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. 5 dolara da %10, 10 dolara da, 100 dolara da ve 1000 dolara da. Merak etmeyin arkadaşlar, güvenli bir yer. Şimdi şu neymiş bir bakalım. Hacı bakalım. Bir tane açılır hocam. Deneme amaçlı bir tane açılır. Ve bir bok çıkmadı. O da çok kötü çıktı. 10 dolar falan var mı? 90 dolar. Yine de kötü yani. Bir tane daha açacağım sizler için. Maksat şey olsun diyor. Dur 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 dur. Aa, karambit. Çok kötü oldu ya. 70 dolar falan varsa iyidir. 120 dolar. Süper. Bir nevi hiçbir şey olmadı yani. Hadi oğlum. AP kötü. 120 dolar yoktur bu. 70 dolar ya varsa yok. 48 dolar, bu kötü oldu işte. Bu çok kötü oldu. Şimdi hocam şimdi. Şundan bir gelelim abi. 10 tane açalım mı? 10 tane yapıştıralım. Buradan kasa veriyor arkadaşlar size. Bilmiyorsanız. Gördüğünüz gibi 10 tane kasa veriyor. Değerlerini bilmiyorsunuz. Biz totalde 190 dolar verdik buraya. Hadi oğlum. Şimdi çok da bir şey vermedi. Ben case'lerimi açacağım. Açalım. Let's go. Bedava bu kasalarım. Hadi AK. AK gelecek mi? AK gelmedi. Zaten pahalı bir AK'ymiş. Sorun yok. Çıkalım buradan. Bedava açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Let's go. 2 tane varmış. Süper. Hadi M4. M4 güzel duruyor. AK de ooo. AK para edecek mi? Hadi oğlum. 16 dolar çok da bir şey etmedi. <laughs> Değmez bile yani. Let's go. 2 tane de buradan varmış. Bir bıçak deneyebiliriz. Ok çıktı. Fena durmuyor. Yukarıdaki P200 de fena durmuyor aslında. Bakalım 22 dolar. Süper. Şuradan geri dönelim ve açmaya devam edelim. O bıçak da varmış buradan. Ya zaten bir tek bıçak para ediyormuş. Gerisi çöp yani. %50 şans ne? <laughs> %50 çok yüksek bir ihtimal. 3 dolar sorun yok. Şundan 2 tane varmış. AWP 80 dolar. Gerisi de çöp.
Aynen öyle, çöp attı bize. Sıkıntı yok. Şöyle bir açalım. Hadi oğlum. Burada paradan hiçbir şey yok. 162 ile şu varmış. P90 çıktı. P200 mü? Aa, fena değildir. 4 dolar. Şuradan Gold Style diye bir şey var. Oo, stickers. Para eder mi ya bu? Belli olmaz diyorum. 2 dolar. Çok kötü. Çok kötü hocam. Çok kötü. Let's go. Buradan bunları alabiliyoruz. Kasanın içindeki eşya parçaları bunlar. Kötü. Totalde 10 dolar falan attı bize. 10 dolar öyle değil. Çok kötü atmış hatta. 30 dolarlık bir kasa bu. Buradan umutluyum artık. Bir şey çıksın lütfen. AK çıktı. AK en... Aa, kötü. 33 dolarmış zaten. Kötü. Kötü hocam, kötü hocam, kötü hocam. Aa, bıçaklar da var ama bize en kötüsünü attı. Neyse, sağlık olsun, sorun yok. Ne? Oo, 60 dolar fena değil aslında. 36 dolarmış burada kasa. Let's go. Let's go, let's go, let's go. P200 çıksın bari. Neyse, çok da kötü gelmedi açıkçası. Çok kötü gelmiş. <laughs> Let's go. Az kaldı, kasalarımız bitiyor yavaş yavaş. 3 kasa varmış buradan. 4 tane de bıçak var. Bakalım. Para diyecek bir şey çıktı mı? Bakıyorum P290 çıktı, bir de M4A1 çıktı. Zor eder. Aslında ettiler de. 49 dolar. Süper. Let's go. Let's go hocam. Buradan iki bıçak çıkartabiliriz. M4A1 var. Ve fena değil. Ya %57 şansı varmış. Çok da iyi değil yani. 8 dolar. Sıkıntı yok. Öpüp başımıza koymalık. Çerezlik. Çıtırlık. Kasa şeyiymiş bu arada. Alıp açmak daha mantıklı bence. Hem yeni kasalar görmüş oluyorum ben. Yukarıdaki para etmiyor. Onu az önce de açtık. Let's go. Hadi oğlum. Şuradan bir AK'lerden bir tanesini versen. Nerede? Nerede? Fena durmuyor bu da ya. 160 dolar mı lan? Yok be. <laughs> Ben dedim herhalde 160 dolarlık bir kasada. 160 dolarla alakası yokmuş açıkçası. Birazdan satarım. Deagle güzel. Deagle dur. Deagle dur. Deagle dur. Deagle güzeldi bu arada. Güzel para ederdi Deagle. Şu ne kadarmış Deagle?
Aynen öyle, gördüğünüz gibi yazıyor burada. Çıkalım şuradan. Son 4 kasamız kaldı. Let's go. Kötü bir kasa açıyoruz herhalde. Belli yani. Dandik şeyler var içinde. Çok kötü hatta. Ama iyi oldu ya bu. Bugün bir şeyler aldık gibi duruyor. Çıkalım şuradan. Son 3 kasamız kaldı. Para edecek bir şeyler varsa buradan çıkacak. Let's go. Çok kötü bir kasa ya. 0-1'lik şanstan bile gelsin. 0-0-1'lik bir şans. Ama bu ihtimaller ne oğlum? Şaka mısın oğlum bu? 2 dolar çıktı. Sıkıntı yok. Zaten kasa 2 dolarmış. Let's go. Son 2 kasa. Aa, burada bak bıçak var hocam. Burada bıçak da var. Abi bayonet kaçtı ya. Hem de çok az bir farkla ya. 10 dolar. Sıkıntı yok. Son kasamız. Açalım. Ondan sonra bir de kasa savaşı yapabiliriz. Let's go. Ne kadar çıktı? Bakalım. Bir 170 dolarlık da kasa savaşı yapalım. Kasa savaşı. Savaş oluşturalım şuradan. 10 tane nerede? 25'likten ekleyelim 4 tane. Bir de 10 tane. 17'den ekleyelim 2 tane. Tamam. Son 2 tane de şundan ekleyelim. Son 5 dolarlık da şunu ekleyelim. Let's go. Botlara karşı. Let's go. 176 liramız oldu. Tam 176 bakiyemizde. Tam tam kuruşu kuruşunu yetiştirdik. Let's go. O aldı. Aynen öyle, o aldı. Güzel başladı. Berabere. Yo, ben aldım 2 dolarla. Hadi oğlum. Büyük yüksek ihtimal ben aldım. Süper. Yetiştik, 1 dolar var arada. 1,5 dolar hatta. Yine ben aldım gibi duruyor. O aldı ya. O nasıl o kadar ediyor ya? Yine o aldı. Yine o aldı. Neyse sorun yok. Daha 4 kasamız var. Atma onu işte yavrum ya. Onu atma işte ya. Önde. 15 dolar gibi bir fark var aramızda. Tam aldı. 50 dolarlık o AWP çıkarttı. Çok zor. İhtimal bile yok yani. İki kasamız kaldı. Bıçak. Bıçağa bakar şu anda ve bıçak da çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Eldiven belki bir ihtimal. Yok, eldiven de çıkmadı. Sorun yok, kaybettik.
Bari gidip eşyalarımızı satalım bakalım. 376 çıkmış totalde bütün bakiyemiz. Neyse bugün birazcık zarar ettik ama sorun yok arkadaşlar. Eğer siz de benim gibi biraz takılmak ve eğlencenize bakmak istiyorsanız yorumlara açıklamaları sabitlediğim linkten giriş yaparsanız 70 cent bedava bakiyenizi alacaksınız. dixxy10 kodunu yazdığınızda ise onaylayarak kod başarılı dediğinde %10 bir bakiye bonusu alacaksınız. Kredi kartınız, banka kartlarınız, Apple Pay, Google Pay, kripto hesabınız ve CS skinlerinizle yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. 5 dolara da %10, 20 dolara da 100 dolara da 200'e de 1000 dolara da %10 bonusunuzu alacaksınız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.